Hello, merhaba arkadaşlar. Hello arkadaşlar. Bugün demiş. Bugün e, bu cüzdanımda ne var çekmiştim. Ve çok az kişi beğenmişti. Niye? Neyse. Neyse. Akıllı saatimin skorunu değiştirelim mi? Değiştirelim değil mi? O diğer videoda. Hemen çekeceğim hatta şimdi. Bu çantada ne var? Okul çantamızı çekmiştik. Uzun zamandır çekmemiştim. Çünkü kalemliğimi ve çantamı almamıştım. Şöyle bir şey var. Bakın şurası var. Onu açayım hemen. Şöyle yaptığımızda ışıklar sekiyor. Çok güzel değil mi? Çok güzel kameraya geliyor. Tamam. Kurdeleli. Kurdele artık moda. Bir tane gözlük. Çıkartamadım. Ay gözlüğüm kırıldı. Abone olursunuz. Bakın gözlüğüm kırıldı. Ne, bakın şöyle bir gözlüğüm var. Takayım. Size gözlük mü mü daha güzelim yoksa gözlük mü? Gözlüksüz diyenler abone olsun. Gözlüklü diyen, gözlüklü diyenler abone olsun. Güzel diyen, diyen, güzel demeyenler de abone olsun. Şöyle bir köpek var. Bakın ben bu köpeğe karamel adını koydum. Çünkü karamel var. Göstereyim mi? Hemen geliyorum. Bir dakika bekle orada. Buradayım. Karamel, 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 karamel. Hemen göstereceğim. Buradayım ha. Kitapları aldım. Bu değil. Şu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu mu? Değil. Bu değil. Bu mu? Değil. Bu. Bakın karamel. Çok güzel kitap. Bakın. Biz buna sınav olduk. Kaç yanlışım var söyle. İki. Bu o zaman karamel. Bir tane toka. Herkeste olan bir toka. Bir de şu vardı zaten. Pandora değil bu arada. Pandora sananlar var. Şöyle. Şu var. Bu toka çok güzel değil mi?
Ay, bu ne diyenler hemen gösteriyorum. Gözlüğünü diyelim değişik ürünler alma bir videom olacaktı. Abone gelirse. Bakın bu böyle arkadaşlar. Şunun şöyle yaptınız. Mesela diyelim siz gözlük takmak istemediniz. Gözlüğünüzü kapatıyorsunuz. Şöyle kalıyor. Ve şöyle çıkartıyorsunuz. Bakın. Sanki güzel. Şöyle bir lip balm. Böyle pigmenti olay. Elimde görünmüyor. Kamerada görünmüyor. Ve silmek isterdim ama kamera var. Bakın. Bir de ben ne aldım göstereyim mi? Kolalı kolalı. Koklayın. Gerçekten de o kadar çok güzel. Oyuncağım kırılmış. Ver takalım. Şöyle. Bir tane de şu var. Şöyle. Bunu biraz düğünde verdiler. Şu esneyebilen tel takı. Herkeste bence vardır. Kimde en az beş tane olan şey var. Çantamızda böyle iki boşaldı. Şöyle içini göstereyim. Boşaldı. Ve kurdeleli. Görüşürüz. Abone ol. Abone olursan ıı, bunu bunun kordonunu değiştirelim. Aa, değiştirelim mi gerçekten? Yok ya. Abone olursanız ama.